Al bak, kaydet başla.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte
Ama benim kanalım, sıkıntı orada.
<laughs> Bugün Driving Empire'da Sarp'a iflas et. Bu ne lan?
Aras Kargo kardeşim.
Aynen Aras Kargo arka. Bunun arkası yok.
Arkadaşlar bitirmek üzere benim. Bütün paramı harcayacak 2.4 milyon.
Sarp'ın evini bastım. Sarp'ın evini bastım.
2.4 milyon coins lan 2.
<laughs>
Ne yaptın? Ne yaptın? Lan ben şaka yapıyorum sandım. Aa! Nasıl ya? Oğlum o 2.4 milyon parayı ben kaç 4 yılda falan biriktirdim. Bir şey söyleyeceğim.
Ay. Ha bir de şunu da alalım. 740 bine. <laughs>
Traktör aldı iki tane. Bari güçlü araba al ya. Oğlum güçlü araba alsaydı.
Bir de şunu da alalım.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır.
Hayır.
Ya hayır hayır hayır.
Tamam tamam, güçlü araba alıyorum bak sana. Sana güçlü araba alayım mı? <laughs>
Al, umarım alırsın yani. Başka ne alırsın?
Al güçlü araba.
Aldı. Valla.
<laughs>
Ver. Mouse'u ver. Mouse'u ver. Mouse ver. Mouse'u ver. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Delirdim.
Yapmak istiyorum. Arkadaşlar kendi bilgisayarımda o şey oyun yapıyorum ya. Ben
<laughs>
ne yapacağım bunları? Oğlum satayım diye yokken.
Of şunu da alalım.
Hayır, Emir'in bütün param bitti. 875.
<laughs>
Ya la oğlum sat hepsini. Ya satsam aynı para etmez ki.
Sarp bak satma. Oğlum bunların hepsini sürebilir miyim? Süreceğim. Aa, çok güzel oğlum.
Ya neresi güzel, Allah rızası için ya.
<laughs> Arkadaşlar like atın.
Oğlum ben böyle arabaları hiç sevmem.
Like atın. <laughs>
Ya Emir kalk ya, kalk.
Abone olun, abone abone.
Ya Veganci Pro da geldi Allah'ım ya. Emir sen niye bizim eve geldin? Emir sen niye bizim eve geldin Emir?
Sana ne? Ev benim, ev benim. <laughs> Şaka şaka.
Ya
Lan yuh. Oğlum araba efsanenin ötesindeki efsane. En son araba bile bu etmez ha.
Bak. Araba 400'e falan çıktı.
Arkadaşlar her like Sarp'a bir mutluluk. Bakalım buraya girer mi? Oğlum dur dur dur.
Bakın.
Allah'ını seversen yapma bir.
Sizden 5 like istiyorum. Eğer 5 like gelirse Sarp tüm arabaları satacak. Emir'in aldıklarını. 5 like gelirse tüm arabaları satacağım.
Bakalım şöyle.
Ben çocuğa da cevap veremiyorum ki. Ben
Tamam ya, iyi.
Emir'in
<laughs> Arkadaşlar.
Ya tam da sonuncusuyum.
<laughs> En azından arabaların çok iyi karşıyım.
Bayağı güzel.
Arkadaşlar oha lan içine bak.
Eğer bu video 15 like gelirse tüm arabaları Emir Ülker satacak. 15 oldu. Oldu. Hiç gelmesin. Hiç gelmesin.
Papa pari. Dur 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 Allah aşkına dur oğlum.
Hadi bir like hadi bir like. Emir vallahi sat.
Lan oğlum dur dur.
Emir.
Oğlum dur biraz süreyim ya Allah.
Ya video dışı sürersin kardeşim. Aras kargo.
Ya ama ya arkadaşlar arkadaşlar atmayın.
Aras kargo kardeşim. At atın atın atın.
Atın.
Hadi güle güle.
Hadi.